Ya şurada kilidi açtım. Yayın. Yayın yayın. Diyor ki sen sana bakarsam gülerim. Sen de gülersin. Arayacak. Aha, arıyor. Efendim? Tamam, yayına geç. Tamam. Bir dakikaya mı? Tamam, şu an yayın açık ya. Tamam. Canlı abi şu an. Canlı canlı yayındayız.
Evet sevgili izleyenler, merhabalar diyoruz. Bir karşılaşma öncesi daha sizlerle birlikteyiz. Türkiye'de özellikle oynanan Süper Lig müsabakaları öncesinde elimizden geldiği kadarıyla sizlerle buluşturmaya çalıştığımız e, maç öncesi ve maç sonrası programlarımızın e, ikincisini yapacağız ve bugün de yine e, Kayseri R H G Enertürk Enerji Stadyumu'nun önündeyiz ve Gençler Birliği ile Kayserispor'un oynayacağı bu zorlu karşılaşma öncesinde gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Neler oluyor? Kısacası kadrolar nasıl? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Kanal Plus T V ekranlarında maç öncesi, maç sonrası heyecanını elimizden geldiği kadarıyla da sizlere bulacağız. Ama tabii ki yine her zaman olduğu gibi sevgili Devrim Çalışkan kardeşimizle birlikteyiz ve kendisiyle bu konuları konuşmaya çalışacağız ki sevgili Devrim hoş geldin diyorum öncelikle.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar Mustafa.
Evet, baktığımızda Kayserispor'un yine zorlu bir karşılaşması, Gençler Birliği gibi önemli bir rakip.
Evet. Geçtiğimiz hafta ortaya konan futbol ve alınan mağlubiyetten sonra e, epeyce e, derenin altından çok sular aktı. E, biz de tabii köşe yazılarımızda birçok şeyi dile getirdik. Ondan sonra e, farklı bir e, tavır çıktığını söyleyebilirim. O tavırları daha sonra yine e, ya senin ekranlarda ya da köşelerde dile getireceğiz. Şimdi Gençler Birliği maçı gerçekten zor bir maç. Baktığında Gençler Birliği de lige çok e, iyi başlamadı diyebiliriz ama bak kadro derinliğine ve kadro yapılanmasına baktığın zaman Kayserispor'dan bir tık daha önde gözüküyor. Evet. Çünkü e, istedikleri transferleri almışlar, nokta atışlar yapmışlar. Yani böyle çantada keklik bir takım değil Gençler Birliği. Bizim hemen bir puan altımızda e, bir takım. Ama bu e, Kayserispor futbolcular yanıltmasın. E, çok zorlu, çekişmeli bir maç olacak gibi dur- duruyor. Ama Kayserispor bu maça da geçtiğimiz haftaki gibi ruhsuz, e, ne yaptığını bilmeyen bir organizasyonla çıkarsa Gençler Birliği büyük bir sıkıntı çıkarır diye düşünüyorum. E, kadroyla devam edelim.
Sevgili Devrim, şimdi şunu da sorayım önce. Tabii kadroya atılacağım ama Lige baktığımızda bu saate kadar oynanan karşılaşmalar var. Bu saate kadar oynanan karşılaşmalarda özellikle Kasımpaşa'nın yükselişi var. Şota Arveladze ile birlikte iki birlik bir galibiyeti var.
Var, aynen. Çaykur Rizespor, Konya'nın
Çaykur Rize gibi İlhan Palutlu bir takımı yendi. Konya'nın bir çıkışı var. Konya Başakşehir gibi bir takımı yine iki birle geriye bıraktı.
devam ediyor.
E, ligde aslında renk değişiyor mu?
E, değişiyor. Anadolu kulüpleri biraz daha e, lige asılmış gibi duruyor. Tabii e, kadro yapılanmaları da ona göre olduğu için e, takımdan işte Çaykur Rize'nin, Kasımpaşa'nın e, kemikleşmiş kadroları var, yanlarına takviyelerle çok farklı bir e, takım ol, hüviyetine büründü Anadolu takımları Kayserispor'u dışında. Çünkü Kayserispor'un transfer e, politikası yanlış, e, nokta atış transferler değil, e, onun bunun önermesiyle alınan birçok futbolcu var. Tabii baktığımızda o konularda e, gireriz istersen. E, diğerleri takımlarda bütçe noktasında çok fazla sıkıntı yok, elbette var ama Kayserispor'da büyük bir bütçe sıkıntısı var. E, bunun da birçok nedeni var. E, e, kulübe giren bir T L gelir olmadığı için e, bunun nedenlerini de herkes biliyor zaten.
Hı hı.
E, ama bunun çözümü için de e, şimdiye kadar bir adım atıldı mı? Sen gördüğünü bilmiyorum ama e, bana yansıyan bir şey yok. Adım atıldı yok.
Bir fısıltı vardı. Nurettin e, Açıkalın'ın görevden istifa edeceği falan böyle bir söylem.
Ya tabii o konuşmalar var, devam ediyor.
Yani de niye diyor istifa etsin ki?
Böyle niye etsin biliyor musun? Şunu söyleyeyim. Ee, işte Jakirovic döneminde e, hem şehir, hem futbolcular, hem yöneticiler, hem de taraftarlar bir bütün olmuştu Mustafa Jakirovic döneminde. Niye? İşte küme düşmede en risk takım Kayserispor'du ve dibe doğru gidiyorduk. Ama bir birliktelik oluştu. E, bu birlikteliğin başında işte Memduh Başkan'la birlikte, diğer belediye başkanlarıyla birlikte bir ivme yakalandı ve Kayserispor ligde kaldı. Şimdi Nurettin e, Başkan da bundan sonra tamamen Kayserispor'dan kopmuş gözüküyor. Lige başladıktan sonra niye? İstediği e, bütçeyi e, denkleştiremedi, bulamadı. İşte bir pankart krizinden sonra patlayan bir e, iletişimsizlik söz konusu. İşte Memduh Başkan'ın yanında e, Nurettin Başkan'ı hiç gördüğünü bilmiyorum. Ben hiç görmedim. E, orada bir kopukluk var. Yani bir bütçe oluşturamadı Nurettin Başkan. Tamamen de ben takımdan koptuğunu düşünüyorum. Ben hala onu düşünüyorum. Nurettin Başkan'dan da bu işin gideceğini düşünmüyorum ben.
Şimdi geçtiğimiz günlerde başkan demişken Memduh Büyükkılıç e, şimdi kendisi Kore'de, sevgili izleyiciler, onu da hatırlatalım.
Kore'de, aynen. Güney Kore'de.
Güney Kore'de bir incelemelerde birkaç belediye başkanımızla birlikte, meclis üyesiyle birlikte e, araç kabul töreni ya da araç alım töreni vardı. Bu törende de bir baktım ki ben Memduh Başkan Kayserispor'un Trabzon deplasmanını birine yıkmaya çalışıyor. Aslında Memduh Başkan hani bu işin elini ayağını çekmiş değil işin gerçeği.
Ya değil de Memduh Başkan da çok fazla işin içine girmek istemiyor. Çünkü ona yapılan bir durum var ortada Mustafa'cığım. Yani ben daha o durumu e, hazmettiğini düşünmüyorum. E, daha o çok üzüldüğünü düşünüyorum.
Hani bizim tabirimiz erik kurusu daha hala midede duruyor, ekşitiyor.
Aynen öyle. O üzüntü hali içerisinde olduğunu düşünüyorum. Orada da e, işte e, isim vermeyen bir otomobil firmasının araç teslim töreninde sonuçta baktığında Mustafa beş yüz yirmi milyon T L'lik bir araç alımı var orada.
Tabii tabii çok ciddi.
Yani orada Memduh Başkan bu şehrin abisi çıkmış demiş ki Trabzon deplasmanına Mustafa sen götüreceksin.
Orada artık genel müdürün ya bunu soracağım da bilmem ne yapacağım da demek bana göre hadsizlikti. Yani orada Memduh Başkan'ın sözünün üstüne konuşması, yani abi beş yüz yirmi milyon, abi herkes tanıyor beş yüz yirmi.
Şimdi bak Mehmet Bey'i de tanırım ben de. Mehmet Bey diyor ki abi kemik siftindi resmen diyor.
Abi yani beş yüz yirmi milyonluk araç satmışsın. Orada bir milyonluk Trabzon, örnek söyleyeyim, bir milyonluk Trabzon deplasmanına götürmek için vay müdüre soracağım, vay eşime soracağım, vay bilmem oğluma soracağım kafasına girersen olmaz o iş. Ya sonuçta orada Kayserispor için söylüyor. Adam beni şeye götür demiyor ki, deplasmana götürmüyor, Kayserispor için söylüyor. Orada emriniz oldu, bir işi bitireceksin. Herkesin gönlünü kazanacaksın. Sonuçta baktığında e, şehri de biraz bütünleş, bütünleştirmek lazım artık. E, bu işte yapacak kişi belli. İşte Kayseri valisidir, milletvekilleridir, belediye başkanıdır, Memduh Başkanıdır. Yine bu ivmeyi yakalamak lazım. Ama bu ivmeyi yakalamak için de Mustafa'cığım bu Nurettin Başkan'dan olmaz.
Evet.
Yine söylüyorum. Bu benim düşüncem.
Yani düşüncen olarak söylüyorsun.
Bana kızarlar, kızmazlar onu bilemem ama benim düşüncem.
Peki kim olacak? Kim olmalı? Hadi senin düşünceni soruyorum ben yine.
Abi bunu düşünceni şimdi burada söylersem e, haberi patlatmış oluruz. E, sen de biliyorsun, ben de biliyorum kimin kimin geleceğini.
E, ben, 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 bil, <laughs> ben bilmiyorum henüz.
Kimin geleceğini sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ben olsam ben söylerim. Derim ki yani adı derim daha öncesinde başkanlık yapan bir şahıs için geçiyor diye söylerim ben yani.
Geçiyor ne ya? Bu hayırlı olsun o. Yani hayırlı olsun.
Öyle mi diyorsun?
Ben öyle diyorum abi, hayırlı olsun. Ee, o, bunun detaylarını da inşallah ilerleyen günlerde biz e, kaleme alacağız.
Vallahi ben o şa- e, yani sayın e, isimle sayın isimle diyorum bak görüşmedim ama ben kendisinin e, evet yakın çevresine ya böyle bir teklif var da ne yapsam dediğini duydum.
Ha şöyle Mustafa, başka boyutlarda var bu işin. Şimdi mesela Ali Çamlı'nın en az yüz elli iki yüz, ben Ali Çamlı konu değil de başka bir şey söyleyeceğim.
Sen ismini verdin.
Mesela eski başkan Ali Çamlı'nın da Berna Gözbaşı gibi kulüpte temlikleri var abi. yüz elli mi iki yüz milyon temliği var.
Almayacağım diyordu Ali Başkan.
Abi ya hangi başkan almıyor? Hepsi der abi, ben de başkan. Mesela Nurettin Başkan ben de almayacağım diyor. Demedi mi?
Diyor.
De, e, diyor. E, Ali Çamlı da demedi mi? Diyordu. Ama var mı? Var. Berna Gözbaşı da almayacağım diyordu. Ama yani sonuçta baktığında e, olan Kayserispor oluyor Mustafa'cığım.
Olan. Biraz sonra devam edeceğiz.
Olan, olan sana oluyor, bana oluyor. Niye? Kayserispor'la birlikte bizim de e, her maçtan sonra iki yaş yaşlanıyoruz.
Yani.
Yani saçlarımıza ak düşüyor.
Evet, aynen öyle. Aklar düşüyor.
O yüzden sıkıntı.
Şimdi sana da bana şimdi öyle söylerse şimdi bana soruyorlar, ben farklı şeyler söylüyorum. Nedenler söylüyorum, <laughs> farklı olurum.
Aynen.
Şimdi sevgili izleyenler, tabii ki ben devrimi biraz soluklandırmadan hemen söyleyeyim. Maçın özellikle hakemlerine bakıyoruz. Hakem Yiğit Arslan, karşılaşmayı yönetecek olan hakemler. Yardımcılıklarını Abdullah Uğur Sarı ve Özcan Sultanoğlu gerçekleştirecekler. Aynı zamanda dördüncü hakem de Muhammed Selim diyoruz. Ee, diğer hakemler ise VAR hakemleri ki Volkan Bayarslan, Anıl Usta ve Usta, evet Usta ve Melis e, Özçiğdem. Bunlar da VAR hakemleri geçiyor. Ben hemen şöyle bir Kayserispor'un İsterseniz ilk on birinden sizlere bahsetmeye çalışayım.
Aynen.
Kalede yine Bilal yer alacak sevgili izleyenler. Ee, hemen baktığımızda diğer oyuncular Abdülsamet Burak defansta yer alması beklediğimiz isimlerden bir tanesi. Denswil yine e, defansta stoper kanadında yer alacak olan isimlerden bir tanesi. Cardoso'yu görüyoruz, kanatlarda oynayacak. Yine Benes orta sahada oynayacak isimlerden bir tanesi. Ee, Cerman Onuga inşallah bu sefer forvetliğini gerçekleştirir de golünü atar diye düşünüyorum ben. İnşallah diyorum. Ee, diğer taraftan Lionel Karal yine açıklarda yer alacak isimlerden. Dorukhan Toköz bugün yine yer vermiş e, hoca ama taraftarın tepkisi nasıl olacak onu da bilemiyorum tabii ki. Ramazan Civelek ve e, baktığımızda Opoku ile birlikte Furkan Soyalp'i görebiliyoruz Kayserispor'un on birinde. Senin olmasını e, beklediğin ya da olma, olmayan bir isim var mı onu da sorayım ben.
Ya şimdi e, forveti beklemiyorduk. E, ufak bir sakatlığı var deniyorlardı.
O şeyden, o Cerman'ın.
E, aynen. E, Denswil'in yine aynı şekilde bir sakatlığı vardı.
Evet.
Olmayacak e, deniliyordu. Ama bunların olması şu an Kayserispor için bir avantaj. Çünkü defansı toparlamasında Denswil e, kaliteli bir ayak. E, Kayserispor için de önemli. Çünkü geçtiğimiz hafta gördük yani.
Bak şimdi ben bir şey daha sana söyleyeyim e, istersen bu konuda. E, yedeklere bakıyorum ben. Yedeklerde kimler var dersen Deniz Eren Dönmezer. Daha yeni transfer edilen futbolcuların bir tanesi. Genç futbolcuların bir tanesi biliyorsun ki. Mehmet Eray Özbek, Burak Kapacak, e, Tuğçi, Yiğit Emre Çeltik, Arif Kocaman, Nurettin Korkmaz ve Talha Saran. Sarasan'ı görüyoruz. Yani diğer isimler yok yine. Baktığınızda nerede?
E, Mane zaten sakat, oynamayacak. Hüseyin'i zaten sakat. Ne zaman geleceği belli değil.
Belli değil.
E, zaten Karem ile Hakan zaten lisansları yoktu. E, diğer ne kaldı?
Ne kaldı geriye?
Mendes e, Mendes e, ben
Mendes yok bir tane bildiğim kadarıyla. Evet, Benes var çünkü Mendes yok. Evet, yani baktığımızda oyuncular üç aşağı beş yukarı Tuğçi yedeğe ayrılınca bu durum nasıl olur bilemiyorum ama evet.
yani bunlarda sakatlıklar.
Bu Kayserispor açısından e,
Ha işte baktığın zaman Mustafa, hepsine baktığın zaman kadro yapılanması sıfıra sıfır elde varsa maalesef.
ya Gisdol hep şundan şikayet ediyor. Diyor ki Gisdol, ben aynı on birle iki hafta üst üste oynayamıyorum kardeşim diyor. Bu da bana sıkıntı oluşturuyor diyor.
Ha Gisdol şunları da söylüyor. Ya bu transferleri ben yapmadım ki. Benden ne başarı bekliyorsunuz dediği de söyleniyor mesela. E şimdi e, yani abi iddia işte, yani iddialar dolanıyor, bir sürü dolanıyor.
Bu çok yanlış bir söylem.
O yüzden diyorum ki e, eğer bu iddialar doğruysa bu takımdan bir şey bekleyemezsiniz.
Şimdi şöyle, şöyle Gisdol ben almadım, siz aldınız, ben oynatamıyorum diyorsa zaten evin yolunu bulamayız biz.
Gisdol'dan da bir şey bekleyemezsiniz. Yani kimse kusura bakmasın. Ama diyorum işte yani kulağımıza geliyor, doğru ya da yalan bilemiyorum ama e, bu söylentiler var. Bu söylentilerin olup olmadığında artık e, kulüp yetkilileri çıkıp diyecek, "Aa kardeş böyle bir şey yok" diyecek. Hocanın böyle bir söylemi yok. Nereden çıkardınız da demesi gerekiyor. E, ama e, çok iddia var. E, bu iddialarda elbette biz soracağız. Onlar cevaplayacak. Ama bu kadroya göre baktığın zaman Gençler Birliği kafa kafaya gider gibi gözüküyor. Ama basmaları lazım. Top yapmaları lazım. Hırs lazım. Geçen hafta bunların hiçbiri yoktu. Bugün de olmazsa E, burada en kötü beraberlik gibi gözüküyor maç.
Sıkıntı yaşarız diyorsun. Şimdi sevgili izleyenler, ben Gençler Birliği'nin hemen takım kadrosunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Kalede Erhan'ı görüyoruz. Diğer taraftan oyunculara baktığımızda Silva, e, Gotars, Gök, Gök, Göktan, evet Göktan'a baktığımızda e, Gürpüz şeklindeymiş. Ben de soyadı bana benzermiş dedim.
Hatta var mı ya?
E, efendim Pedro, e, Varasen Davuç, Mate, Mbaye, Oğuzcan, şey Oğulcan düzeltiyorum, e, Şerif ve Franco olmak üzere bu şekilde bir on bir var ki yani bir de yabancıların hepsini yer vermişler gibi.
Kadro, kadro çok güzel Mustafa yani. Bir de şey kadro yani Mustafa, e, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye topu hızlı taşıyan futbolcular da var, ayaklar da var. Bizim o bölgeleri iyi kapatmamız gerekiyor. Yani Dorukhan'la bunu ne kadar kapatırız? Geçen hafta gördük yani hiç Dorukhan sekiz kere e, topla ikili mücadeleye girmiş, daha bir tanesini kazanmış.
Bak yedeklere dikkat etmek. Gökhan yedekte, Mario bir var, Zan Zuzen, Henry, Samet, Metehan, Seku, Kevin, Abdurrahim ve Sinan.
Abi işte yani kadro yapılanması da geniş bir kadroya sahip Gençler Birliği de. O yüzden diyorum yani Kayserispor'un geçen sezonki kaldığı yerden devam etmesi gerekiyor. Ha, baktığın zaman kemikleşmiş kadrolardan kim kaldı dersen kimse yok. Ama yine de o hırsı, o azmi, o isteği maalesef ki altı haftadır en son nerede gördüm? Başakşehir maçında gördüm. Onun dışında görmedim.
Şimdi ligin de enteresandır. Şöyle ligin boyutu nasıl oldu diye bakıyorum. Sevgili izleyenler, Alanyaspor Galatasaray karşısında bir sıfır mağlup oldu. Bu hafta için söylüyorum ben. Diğer taraftan Göztepe ile Eyüpspor ki Eyüp aslında e, şanslı bir takımmış veyahut da sürpriz yapan takım oldu.
Evet.
Göztepe karşısında puan aldı.
Evet.
Yani baktığınız zaman. E, Gaziantepspor'la Samsunspor e, iki iki berabere kaldılar ki bu da çok ilginç tak- maçlardan bir tanesi.
Ya o maçı ben izledim mesela Mustafa.
Evet.
Yani Gaziantep çok basit toplar kaybetti yani.
Yani Karagümrük bakıyorum dört üç ile Trabzon, hatta Trabzon dört tane attı, beş atacak diye bekliyorum ben. Bir anda skor farklı olmaya başladı. Ee, Konya ve Kasımpaşa maçlarına baktığımızda iki birlik üstünlükleri var.
Evet.
Konya Başakşehir iki bir yendi. Kasımpaşa'da Rize'yi yendi ki deplasmanda.
Deplasmanda. Evet.
Bu karşılaşmadan bahsettik. Bugün oynayacak olan karşılaşmalar iki karşılaşma var sevgili izleyenler. Kayserispor, Zeka Onur Kayserispor sahasında Gençler Birliği'ni konuk ederken diğer taraftan Fenerbahçe'de İstanbul'da e, Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bu da söyleyeyim. Pazartesi günü ise Beşiktaş Kocaelispor'u e, konuk konuk edecek. Bir diğer karşılaşma ise yine tabii ki e, alt liglerle ilgili ki onlar da ilerleyen dakikalarda sizlere yine aktarırsak gelişmelerim.
Yani sonuçta Kayserispor için bu çok önemli bir maç. üç puan aldığı zaman Gençler Birliği ile dört puan fark yapmış olacak. O yüzden inşallah bunun bilincindedir takım. Ee, ama hep kafamda soru işaretleri var Mustafa. Yani hocayla ilgili de soru işaretlerim var maalesef ki.
Şimdi geçen hafta bak sevgili diyorum, geçen hafta geçen hafta demeyeyim, hafta içerisinde Beşiktaş karşısında çok biz farklı bir skorla mağlup olduk. Sebebi de şuydu, kadromuz eksik. Tamam hadi amenna, kadromuz eksik diye hadi sığınalım buna.
O, o bahane değil ki yani futbolda bahane değil.
Hadi, hadi diyelim ki sığındık.
Abi Jakurovic döneminde de eksiklerimiz çok vardı.
Ama bugün de aynı skor, yani aynı skordaki mağlubiyet yaşarsak ne diyeceğiz kimi?
Abi o zaman geçmiş olsun, Gistola güle güle deriz.
Güle güle deriz.
Şimdi Gisdol'de mi hata var? Yoksa yönetim transferde mi hatalıydı? Yani parasız transfer yapacağım derken ne buldu, doldurdu mu?
Ya şöyle şimdi Mustafa, transferle ilgili e, maç öncesi bir yöneticilerin de birebir görüştüğümüzde yani dedi ki gerçekten maddi noktada büyük sıkıntılarımız var. Yani o yüzden istediğimiz transferleri işte elli bin euro, yüz bin euro gibi ufak bütçelerle kaçırdığımız birçok futbolcu vardı. Çünkü para yoktu. bir lira gelir yok. Hepsi gidiyor temliklere.
Evet, doğru.
Öyle olduğu için e, adım atamadık. Ya onlar da bir baktığın zaman haklı. Adım atamadılar, haklı ama adım atamamaların nedeni belli.
Para olmadan bir şey olmaz.
O belli olan kişiler de burada şov yaptırdılar.
Evet.
Nurettin Başkan burada şov yaptırdı abi.
Evet.
Yaptırmadı Mustafa.
Evet, evet.
E bunları söyleyince biz şey oluyoruz işte yan he, öyle oluyor yani, söyleyince kötü oluyorsun ama maalesef ki öyle.
Çıplak oldu. Evet.
E, söylemek lazım bunları. O yüzden Kayserispor bütçesi sıkıntılı olduğu için istediği oyuncular alamadı. E, bundan sonra da alamayacak gibi gözüküyor. Bunlarla ligi tamamlayacaklar gibi gözüküyor.
Aslında şunu da söylemek lazım sevgili izleyenler. Kayserispor'un tabii ki bütçeleri niye yok? Kayserispor'un bilet paraları temlikli. Seyirci hasılatından bahsettiğimiz konu. Ondan sonrası baktığınızda federasyondan gelen para temlikli. Bir tek yapabilirseniz eğer transferlerden bir para kazanıyorsunuz ki o da farklı vakıf aracıyla geliyor. Çalış, harcamaya çalışıyorsunuz. Onun dışında sponsorluklar. Şimdi geçtiğimiz sezon sponsorluklar konusunda e, Kayserispor ciddi bir e, ivme yakalamıştı. İşte bir maden şirketiyle anlaşma yapmıştı. Hiç reklam olmasa bile çok cüzi değil, çok ciddi bir rakam girişi yapıldı.
Tabii tabii. Birçok transfer tahtasının açılmasında para almışlar.
Daha öncesinde Erciyes Anadolu Holding'in reklamları vardı ve bu yüzden çok ciddi rakamlar içeriye giriyordu.
Aman abi. Lig başlamadan bile anlaşma yapılıp paralar alınmıştı.
Şimdi bakın stadımızın adı R H G Enertürk Enerji Stadyumu. O da R H G Enerji satıldı.
O da sat, o da satıldı aynen.
O da satıldı yani şimdi. Yani Kayseri'nin bir holdingin ya da bir şirketinin e, uzantısı olan bir firmaydı ama satıldı.
Satıldı.
Heskablo satıldı. İstikbal satışı bekliyor. Bellona satıldı. E, peki Kayseri'de bu işe sahip çıkacak başka holding veya başka şirketler yok mu? O kadar baktığınızda ilk beş yüzlere, ilk yüzlere giren firmalar yok mu?
Maalesef. İşte Mustafa'cığım yani e, o kadar derin bir konu ki. İşte yıllarca diyorlar ya sen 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 iş insanısın, ben iş insanıyım, arkadaşımız iş insanı.
Yani İstanbul'daki ziyarenle bu işi bırakıp gelecekti.
Yıllarca Kayserispor'a da maddi manevi destek verilmiş. Her verildiği destekten sonra yeni sezona yine borçlarla girilmiş. E, şehir yine destek vermiş, yine borçlarla girilmiş. Şehir destek vermiş, yine borçlarla girmiş. O zaman sen diyorsun ki kardeşim benim verdiğim paralar nereye gitti diyorsun. Her gelen başkan demek ki paraları yiyor kaçıyor gibi bir mantık oluştu Kayserispor'da yıllarca.
Evet.
E, hala da öyle. E şimdi Kayseri'de dediğin gibi ilk beş yüzlere, ilk iki yüzlere giren firmalar var. Trilyonlarca para alan, ihracat kazanan firmalar var. Nerede bunlar?
Bu getiremiyoruz işte buraya.
Nerede abi?
Niye getiremiyoruz? Abi ben para vereceğim. Ahmet Mehmet hava mı atacak diyor. Ben para vereceğim. Onlar yiyecek mi? Gibi bir mantalite var. Bu mantaliteyi yıkmak lazım. Bunu da yıkmak için de yine şehrin bütün olması lazım. Mustafa bütün olmazsa
İyi de sen parayı veriyorsun, sen paranın karşılığı reklam için veriyorsun yani.
işte maalesef ki öyle. Yani top deyince hemen Kayseri'nin iş adamları kaçıyor abi.
Ya bak ne diyorum ben sana?
Hayır de.
Ziyaren Kayserili bir iş adamı diyorsunuz ama İstanbul'da yaşayan bir insan ya işin gerçeği. Ona mı düşerdi mesela ismi? Ha getirip memnunuz, bir şey yok ama ya üç beş kişi daha olmaz mıydı böyle?
İşte abi hayıra yapıyorlar. Okula, camiye yapıyorlar. Ama top deyince, futbol deyince maalesef ki aman ha uzak olsun mantığı var.
Bak bugünkü bugünkü seyirci sayısından bahsediyorlar. yirmi binden fazla seyircinin tribünlerde olacağı belirtiliyor.
Allah Allah. Hani hiç var mı seyirci?
Evet, sosyal medyada çünkü dokuz bin dokuz yüz yani on bine yakın bir kombine satışı vardı Kayserispor'un. Bir on binde bir bilet satmışlar bildiğim kadarıyla. Ona istinaden yirmi bin diyor.
Vallahi daha tribünlere çıkmadık.
Evet.
Çıkınca göreceğiz Mustafa'cığım. Onu da paylaşacağız. O kadar kişi var mı yok mu? Ben zannetmiyorum o kadar kişi geleceğini.
Ya bu karşılaşmalarda böyle biz kombine üzerinden yürüdüğüm için söylüyorum. Kombine dahi olsa kullanmayacak arkadaşlarım
Ama biletlerimiz biraz daha kırpsak olmaz mı Mustafa? Yani şimdi Gençler Birliği maçı bile beş yüz lira değil mi?
üç yüz beş yüz değişiyor.
Abi nasıl versin adam?
Değişiyor.
Adam iki çocuğunu getirecek beş yüz bin nasıl verecek abi?
Ya bu karşılaşmada böyle.
Abi yüz lira olsun herkes gelsin Mustafa ya. Mantık o, yüz lira olsun herkes gelsin.
İşte zaten büyük maçta kalmıyor.
Ha büyük maçta kalmadı. Hadi onlar da anlarım gene. On,
Zaten alacağını aldı ilk maçta zaten Kayserispor.
o yüzden yüz lira olsun herkes gelsin abi Kayserispor herkes destek versin.
Yani Kayserispor'un
Ha bunu da bunu da mesela Vali Bey aslında biraz daha e, konuşmak lazım ama işte ortada Nurettin Başkan yok ki yani geçen burada yine e, kim ne ne kadar istiyorsa o kadar kulüp tesislerine gelin diyor ya.
evet.
Yani Kayserispor için geziyoruz, dolaşıyoruz, para topluyoruz diyor ya, daha bir lira para toplayamadın da hani ama bu işi de e, mesela okullara da yaymak lazım. Bu tür maçları okullara getirmek lazım, gençlere getirmek lazım, tribünleri doldurmak anlamında. Hem onlar hem bu atmosferi yaşamış olsun hem Kayserispor'a destek olsun gibi düşünmek lazım.
Şimdi başkanın tesislere pek gelip gitmediğinden bahsedince şimdi iş rengi değişiyor.
Yani <laughs>
Niye gelip gitmiyor diye düşünmek lazım. Hani <laughs> borçlu mu alacaklı mı acaba?
alacaktı canım o da yani, o da alacaktı. Burada e, kulüpten borçlu olup da giden başkan var mı abi? Hepsi alacaklı gidiyor.
Evet.
Doğru mu?
Artık biz yavaş yavaş maça geçeceğiz.
<laughs> Aynı maça geçelim abi.
O yüzden ben sana teşekkür ediyorum. Maç sonrası yine burada olacağız.
Ben teşekkür ediyorum. Tamam.
Görüşmez bildireceğiz.
İyi yayınlar, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, biz maç öncesi yayınıyla sizlerle birlikte olduk. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. E, maçla ilgili gelişmeleri, yine maçta yaşadıklarımızı maç sonrasında e, yine bu ekranlarında, Kanal Plus T V ekranlarında maç öncesi ve maç sonrası programları adı altında sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdilik sözü burada noktalıyoruz. Gözünüz bizde olsun diyoruz.